Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Epic Battle bu oynuyoruz arkadaşlar. Baktım şimdi adına da monitörde gözükmüyor büyük ihtimal ama ben görüyorum şu an oyunun adını, şu köşede görünüyor. Şimdi arkadaşlar burada savaşçılar seçip onları birlikte savaştırabiliyoruz. Ben şimdi burada Göktürk tekniğiyle, tabii ki de bu Göktürk tekniği değil arkadaşlar ama koyarım. Bir kere archılar, okçular bilmiyorlar. Yani okçular olmadan hiçbir savaşa kazanamazsınız. Hiçbir şey beceremezsiniz. Bir. İki. Şuradan üçer üçer barbaretçiler gelsin. İki. Sonra gelsin şuradan iki tane Viking. Şuradan saldırı planını hazırlasın. Üç. Sonra ön hattı Romalılar korusun. Dört. Silenir misiniz? Sonra ayıptır. Sonra iki tane samuray gelsin şuradan, 5. Atlılar önemliler. Buraya yazılan saldırısınlar, 6. Arkalara iki top yerleştirelim. Top mu katapult mu? Top yerleştirelim, 4. Şuraya iki tane şöyle devler yerleştirelim, 5. Sonra ne yapsak ne yapsak? Atlı yerleştirdik mi? At yerleştirmişiz. Sonra kılıçlı olmadan hiçbir şey beceremeyiz. İki tane kılıçlı onlardan koyalım bunlara da. 6. Ha bir de iki şuralarda önemli şeyleri unuttuk şöyle. Aa, ben bunlardan niye koyayım? Ezik miyim lan ben? M4'leri koyalım şuraya arkadaşlar. B D5'i. Şuraya M4'leri yerleştirelim. Bence bu M4'ler çok iş yapacak. Bence buraları full bunlardan düşer. Karşılarına ise ne koysak ne koysak. Onları dağıtacak olan bir karşılarında ne duruyor? Bir dev ordusu duruyor arkadaşlar. Boru değil. Boru değil. Şimdi oyunu ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Tamam, başladı. Başlıyoruz. Bu heyecana hazır mıyız? Hazırız. Hadi go. Let's go. Şimdi bu kalkanları direkt ölecek büyük ihtimal ama atla bayağı iş yapacağını eminim. Bu silahları zaten olayı çözümü sadece bunları koysaydım bile bence bu devleri yenerdik. Vikingler de bayağı iş yapacağını düşünüyorum. Toplar da öyle. Okçuları pek bir işe yarayacağını düşünmüyorum ama belki düzgün vururlarsa devleri yavaşlatabileceklerini düşünüyorum. Çünkü bu oklar vurduğunda tam bir saniye boyunca arkadaşlar böyle duraklatıyor düşmanı. Aa, Vikingler ölmüş be. Atlar ölmüş. Merak etmeyin. Size bedelinizi okçular alacak. Harbi bayağı iş yaptılar ha. Toplar bayağı iş yaptı. Silahlar da bayağı. Galiba yeniyoruz. Yendik.
Ya reklamımıza ben sizin ya. Vallahi. İki altın. İki para. Ön geçecek arkadaşlar. Şunları ala. Aga be, öldük. Neyse arkadaşlar. Şuradan bir zahmet diyoruz. Ve şu reklamlardan kurtulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir zahmet. Çıkar mısın? Arkadaşlar istemiyorum ben bu oyunu. Çıkar mısın? Arkadaşlar bunun Kontiye bence bu savaşlar yeter. Hadi çıkalım şuradan. Evet, gidelim. Şimdi level'lardan şimdi bakın, birinci level'da ne kullansak? Kaç paramız var? 300. Hiçbir şey yapamayız. İki dev bence bu işi çözer yani. Şunlar. Bir. Bir. İki. Paramız bitti arkadaşlar. Go. Yendik ki. Yendik diyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. Bunlar birinci level olduğu için çok kolay tabii ki de. Döv. Buradaki görevi ne biliyor musun? Düşmanların için. Hayatımda bu kadar keriz bir dev görmedim. Nereye vuruyorsun? Nereye vuruyor? Keriz. Hayır bu yani hiç. Bu da yani bu da bir değişik. Devler var. Ben gidiyorum, bu oyunu durduramıyor muyuz? Ben gidiyorum, vallahi gidiyorum. Nereye basacağım? Durdur ya. Ben böyle deli devleri göremedim ya. Aa, öldürmüş bir tane. Sana gel ödülünü vereyim eve gidince. Bu devin adını ben Deli Rıfat koyacağım arkadaşlar. Vallahi deli. Bu bir tane bile öldürememiş. Aa, bu bir kişiyi öldürmüş, Allah'a şükür. Arkadaşlar ben bunu eve gidiyorum. Bu olmaz yani. Bir kerizin önde gideni yani. Bunları iş halledeceğini düşünüyorum. Bunlar değil de. Şu olur bak. Parayı bir şey koyabiliyor muyuz? Aa, bir tane de şunları koyak bari. Zayıflatsın. Bunları uzağa koydum arkadaşlar. Uzaklara hadi. Bum bum. İşi bitir. Bum bum. Sık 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 mermileri sık. Lan geliyor. Öldürdük. Bir askerimiz bile ölmemiş ya. Evet arkadaşlar, neyse bu yüzden bu kadar olsun. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.